Bugünkü konumuz kardeşler şükürle alakalı bir mesele. Nasıl biz insanoğlu dışarıda bizlere bir insan bir şey yaptığı zaman teşekkür ediyoruz değil mi? Yani mesela ağır bir şey taşırken o yoldan birisi gelip sana yardım etse ne diyoruz? İnsanlığın vazifesi olarak Allah razı olsun, teşekkürler diyoruz. İnsan teşekkür ediyor. Lakin Kur'an'a baktığımızda kardeşler Allah-u Teala kendini Eşşekur diye isimlendiriyor. Eşşekur ziyade teşekkür eden demek. Allah-u Teala'nın esmasından biri de Eşşekur. Allah. İnsanoğlunu anlarız. İnsana birisi bir iyilik yaptığı zaman veya da Allah-u Teala okula bir şey verdiği zaman teşekkür eder, şükreder. Ama Allah-u Teala kime teşekkür ediyor? Hem de ziyade teşekkür edici olan Allah diyoruz biz. Eşşekur ismiyle, Şakir olan ismiyle. <clears throat> Kur'an'da onu anlatıyor Allah Azze ve Celle kendinden bahsederken Eşşekur olduğunu. Yani ziyade teşekkür edenim ben diyor Allah-u Teala. Peki Allah-u Teala'nın kullara teşekkürü nasıl olur? Biraz bundan bahsedeceğiz kardeşler. Eşşekur demek, tabi Allah-u Teala kulun zaviyesinden baktığın zaman teşekkür verilen bir nimete karşı bir şükür, bir teşekkür. Ama Allah-u Teala'nın kullarına karşı şükrü, teşekkürü sana bol bol nimet vermesiyledir. Onun teşekkürü öyle. Şimdi anlatacağım konularda daha iyi anlayacağız. Peki kardeşler, Allah Azze ve Celle kuluna ne zaman teşekkür ediyor? Kur'an'a baktığımızda 3-4 yerde, 3 yerde özellikle kuluna teşekkürünü bize gösteriyor. Nasıl? Bir kul eğer Allahu Teala'nın yolunda, davasında bir fedakarlık yapmışsa Allah Azze ve Celle ona teşekkür ediyor. Dedik ki Allahu Teala'nın teşekkürü o kula bol bol nimet vermesiyle oluyor. Fedakarlık yapana teşekkür ediyor. Diğer bir ayetlere baktığımız zaman ikinci olarak kendisine bir şey verdiği zaman Allahu Teala eğer o kul Allahu Teala'ya teşekkür ediyorsa Allah da ona ikinci kez teşekkür ediyor. Le in şekertum le ezidennekum. Sen bana teşekkür edersen diyor, ben sana ziyadesiyle teşekkür ederim. Yani daha fazlalaştırırım. Üçüncü olarak Allahu Teala kendi anıldığı zaman o kulu anmakla teşekkür ediyor. Mesela bunu örnekle açıklarsak daha güzel olacak. Okumuş olduğum ayet-i cellede Allahu Teala Süleyman Aleyhisselam bir teşekküründen bahsediyor. Süleyman Aleyhisselam'a teşekkür ediyor Allah'ımız Azze ve Celle. Diyor ki Allahu Teala Kur'an'ında ve vehebna li Davud'a Süleyman ni'mel abdu innehu evvab. Biz diyor Davud'a Süleyman'ı verdik evlat olarak. O ne güzel kuldu diyor Allah'ımız Azze ve Celle. O bizleri çokça zikreden güzel bir kuldu diyor Süleyman Aleyhisselam'dan için. İz urida aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. O atları çok severdi diyor. Allah'ımız Azze ve Celle Süleyman Aleyhisselam'dan bahsederken atları çok sevdiği için bir ikindi vakti, yani akşama yakın bir vakitte ona biz atları arz ettik. Süleyman Aleyhisselam'a arz ettik diyor. Fekale Süleyman Aleyhisselam dedi ki inni ahbabtu hubbel hayri an zikri rabbi hatta tevarat bil hicab.
Atları çok seviyor ya, atları seyrediyor, seyrediyor, doyamıyor. Her insanda bir sevgi vardır, bir şeylere sevgisi vardır. Süleyman Aleyhisselam da atları çok seviyor. Ama atları sevmesi kendi nefsinden değil aziz Müslümanlar. Atları sevmesinin sebebi o, biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam çok mücahit bir peygamberdi. Devamlı cihada gidiyordu. Peygamberlerin en büyük özellikleri mücahit olmaları. Süleyman Aleyhisselam da hiç durmazmış. Devamlı cihada çıkıyor. Atları sevmesinin sebebi de cihattan cihada onları götürdüğü için atları o yüzden seviyor. Yani Allah yolunda onlara hizmet ettiği için atları o yüzden seviyor. Lakin diyor ki onları seyrederken bir ikindi vakti akşama yakın bir anda kalbinde Allahu Teala'yı bir unutma oluyor. Bir gaflet. Bazı müfessirler diyor ki namazı kaçırdı. Yani güneş doğdu, namaz kaçtı diyor. Ve buna karşılık olaraktan Süleyman Aleyhisselam rudduha aleyye. Diyor ki onları getirin bana. Binlerce at ya, binlerce at. O atların diyor hepsini geri getirin bana. Beni Allah'ımdan bir an gafil bıraktıkları için onları hep getirin. Getiriyorlar atları. Fetafika meshan bis-suqi ve la'naq. Ve bütün atları kurban ediyor kardeşler. Boğazını meshetti diyor. Yani onları kurban etti. At eti bazı mezheplerde caizdir kardeşler yenmesi. Bizde de mekruhtur. Haram değildir yani. Mekruh olmasının sebebi Hanefi mezhebinde at cihat hayvanı olduğu için tazim edilmesi gereken, hani Adiyat suresinde geçiyor ya. O yüzden sebep Hanefi mezhebinde onun eti yenmesi bizde mekruh, haram değil. Ama bazı mezheplerde helal. Süleyman Aleyhisselam da bütün hayvanın oradaki atların boynunu kesiyor ve onları kurban ediyor. Siz beni Allah Azze ve Celle'den kalbimi bir an gaflete düşürdünüz diyerekten bütün atları kesiyor. Allah-u Teala'nın o kadar hoşuna gidiyor ki bu durum. Şimdi düşünsene, adam koyunları çok seviyor. Koyunlara baka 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 namazı geçiriyor. Ve ona koyundan sebep Allah'tan gaflete düştüğü için koyunların hepsini Allah yolunda kurban ediyor. Süleyman Aleyhisselam da bu durumu çok hoşuna gidiyor Allah-u Teala'nın. Ve Süleyman Aleyhisselam'a Allah-u Teala bu durumundan dolayı teşekkür olarak şöyle bir hediye veriyor kardeşler. Diyor ki فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْسُ أَصَابَ. Biz diyor ona artık cihada giderken rüzgarı onun emrine verdik diyor. O bizi, yani kendini bizden alıkoyan atları bizim yolumuzda kurban etti. Onun bu durumu çok hoşuma gitti diyor Allah-u Teala ve ona teşekkür mahiyetinde ona rüzgarın onun emrine verdim diyor. Şimdi sorarım sizlere. Rüzgar mı daha hızlı götürür yoksa atlar mı daha hızlı götürür gideceği yere? Rüzgar daha hızlı götürür değil mi? Yani bir estiği zaman önünde hiçbir şey duramıyor. Allah Teala dikkat ederseniz kardeşler, bir kula teşekkür ederken böyle mesela bir insan insana bir yardım etse ona teşekkür belki lisanen eder. Veyahut da zenginse bir iki hediye verir. Ama Allahu Teala'nın kula teşekkürünü akıl mafsala almıyor. Rüzgarı onun emrine veriyor. Teşekkür olarak kardeşler. Neden feda etti? En sevdiğinden feda ettiği için Süleyman Aleyhisselam Allahu Teala da ona rüzgarı emrine verdi.